Bugün sizlere çok heyecanlı bir söylentiyle geldim. Deniliyor ki beş yıldızlı Yang Yang gelecek. Normalde oyunda dört yıldızlı bir karakter olarak bulunuyor. Bunun neler ifade ettiğini anlatacağım ama öncesinde sözümü tuttum. Wuthering Waves'e indirimli paketleri getirdik. Sponsorumuzu hesap nokta com nokta tr'den dilediğiniz gibi alabilirsiniz. Oyun içi bonusları veriyor ve benim kanalıma da destek oluyorsunuz. Açıklamada site linki var. Oradan siteye kayıt olup halledebilirsiniz. Şu an tek eksik aylık Astrid ticket'ı, onu da konuşuyorum, halledeceğim. Bu güzel haberden sonra geçelim bir diğer güzel habere. Bu bir leak olduğu için doğru olsa bile değişme ihtimali var. Her zaman uyarıyorum. Yang Yang'a beş yıldız formu veya versiyonu gelecekse bu şu demektir. Eski gacha oyunları kendi bünyelerinde daha ilgi çekici olması için ve aslında havalı da olduğundan dört yıldızlı karakterlerin beş yıldız versiyonunu getirir. Bunu Honkai Star Rail'da gördük. En yakın örneklerden birisi. Şöyle de bir durum var. Onmyoji oynayanlar bilir. beş yıldızlı karakterlerin altı yıldız versiyonları geldi. S S R ve bir üst olacak şekilde S P diye bir kategori. Sevindirici kısım şu, Yang Yang ile bu sistem deneniyor olabilir. Ve oyuncular sevecek olursa kesinlikle dört yıldızlı karakterlerin beş yıldız versiyonları hikaye ilerledikçe gelecektir. Ama aklıma takılan detay şu, Onmyoji gibi beş yıldızlı karakterlerin altı yıldız versiyonunu yaparlar mı? Yaparlarsa çok eğlenceli ve tasarımsal olarak da inanılmaz çeşitlenen içeriklerle, karakterlerle karşılaşabiliriz. altı yıldızlı karakterleri özel yapacak bir kit olması gerekir tabi. Bu durumda birçok fikir ortaya atılabilir. Belki bu karakterler iki farklı silah türünü kullanabiliyor olur vesaire vesaire şeklinde çeşitlenir. Tamam, geçelim. altı yıldız konusu çok ihtimal olan bir konu değil ama Yang Yang'ın beş yıldız versiyonu leak olarak paylaşıldı ve gelecek olursa başka karakterlerin de beş yıldız versiyonu alacağı kesinleşmiş olur. Sizce hangi karakterlerin beş yıldız versiyonu iyi olurdu? Yorumlarda yazabilirsiniz. Son olarak WuWa'da kostüm hediye etmemi ister miydiniz? Şeklinde bir sorum var sizlere. Carlotta ve Xiangli'nin kostümü event dahilinde elde edebileceğiniz kostümlerden ama Jinhsi'nin kostümü belki hediye edilebilir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstek oranına göre ya kostüm ya da aylık Lunary Ticket'ından hediye ederim sizlere. Yeter ki şu oyun Türkiye'de değer görsün. WuWa oynayan arkadaşlarınıza haber etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, siz bana destek çıkın. Ben sizler için olabildiğince çabalarım. Yorumlarınızı bekliyorum.